Baksana maskem nasıl? Güzel mi? Şimdi kirli olan her şeyi bırak. Gitmeden önce bir öpebilir miyim? Yüzümde maske var. Hadi öp bakalım. Hadi. Mola Arası Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar videomu geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Gil'in evindeyim. Şu anda Gil sallanıyor. Bugünkü videomuzun konusu şurada görmüş olduğunuz canavar yok etme görevleri olsun arkadaşlar. Ben size kısacası anlatayım. Balçıkçaları bitirmişim. Boşluklarından 150 tane yapmam gerekiyor. Şu anda 115 tane kalmış. Yarasalar tamam. İskeletlerden 47 tane yapmışım. 50 tane yapmam gerekiyormuş. 3 tane kalmış. Bunu yapabilirim. Diğer tarafta mahara böceklerini tamamlamışım. Kazılçaları tamamlamışım. Dost tayfalarından arkadaşlar 500 tane öldürmem gerekiyormuş. 231 tane öldürmüşüm. Kaya yengeçleri tamamlamışım. Mumyalardan ise 100 tane öldürmem gerekiyormuş. 93 tane yapmışım. Mumyalardan da arkadaşlar bunu da tamamlayabilirim. Bir Rex 30 tane, 34 tane öldürmüşüm. 50 tane öldürmem gerekiyormuş. Aynı zamanda kertenkelelerin görevini tamamlamışım. Yani bugün tamamlamam gereken mumyalar ve şurada siz söyleyin iskeletler olsun. Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar mumya görevi için yeni madene gidiyorum. Hadi gidelim. Pem. Bu arada yanıma kuvars da aldım. Kuvars da arkadaşlar şu satıcıdan şey alacağım. Genelde bomba veriyor. Şöyle bir bakalım. Buradan bomba alabiliyoruz. Kaç tane alabiliyorum bakalım. 20 tane alıyoruz mu? 19 tane aldık. Tamam olsun. Güzel. Şey olmuş olsaydı, merdiven olmuş olsaydı merdiven alacaktım ama maalesef merdiven olmadığı için o yüzden şey aldım arkadaşlar, siz söyleyin, bomba aldım. Şurada bir tane bombayı kullanabiliriz mesela şimdi. Tamam. Gerçi pek fazla bir şey fark etmedi. Şimdi burada önemli olan mumyaların olduğu yeri bulmak.
Bu slime'lar bana bir şey yapamıyor arkadaşlar. Yani o yüzden bunlar benim enerjimi götüremiyor. O güzel. İridium. O bu da iridium verdi. Dur bakalım. Şimdi burada önemli olan. Oo, bu nereden geldi? Ha tamam. Merdiven, alt kata inen merdiveni bulmaktı. O bu. Aynı zamanda bu boşluk gözlerini öldürdüğümüz zaman da arkadaşlar tam hatırlayamıyorum ama orada şeydeki canavar görevlerinden bir görev de tamamlıyoruz arkadaşlar aynı zamanda. Buradaymış merdiven. Heh, tamam. Şimdi şöyle bir tane bomba şuraya. Hepsini yanına yaklaştırmam lazım. Güzel. Şunu da alayım. Şöyle kaç. Tamam. Hepiniz gelin şimdi. Zaten 7 tane kalmış olması lazımdı mumyalardan. Hadi sen de öl. Tamam. Kaç şimdi. Burada 4 tane vardı. Oo, güzel. Bakın kumaş da vermiş oldu bize. Güneş özü de verdi. Şu şeyimi de alayım da ne olur ne olmaz arkadaşlar. Dur. Heh, orada taş varmış. Ben de niye vurmuyor diyorum. Bakalım ne verdi. Bütün jeton verdi. Ve yakutu da bulduk. Başka burada mumya var mı? Yok herhalde. Şu sandıkları da kıracağım arkadaşlar. Bu sandıklar bazen güzel şeyler veriyor. Yanık jeton verdi. Tamam. Şimdi buradan bir alt kata daha indik. Gel, gel bakalım. Ama bu arada bayağı bir enerjim de gitti. Yani ha, burada merdiven buradaymış. Tamam olsun. Oo, bunlar bayağı bir sıkıntılı. Tamam. Ben buradan inmeden önce bir tane enerjimi yükseltmem lazım. Hatta 2 tane olsun. Ne olur ne olmaz. Tamam. Şunu ben bir çekicimi de alayım elime. Heh, tamam, burası mumyanın olduğu bölüm olması lazım. Ama burada mumya maalesef varmış aşağıda. Güzel. O yürücüm de varmış.
Sen de gel. Şöyle geri kaç. Bombayı şuraya koyayım ki iridiumları da alayım arkadaşlar. Güzel. Bakalım bu mumya görevinden bize ne verecek? Bundan sonra da direkt şeye gideceğim arkadaşlar. Siz söyleyin. O iskeletlerin 3 tane de iskelet öldürmem gerekiyordu. Ondan sonra da Gil'in yanına gideceğim. Sen ne bekliyorsun burada? Hey, bomba verdi. Tamam, şu bombayı al. Şu bombayı buraya koy. 4, 5, 6, 7 tane olmuş olması lazım ama yanlış mı hatırlıyorum? 9 kat aşağı düştük. Ha, burada da varmış. Güzel. Şunlar bazen denk gelmiyor. Çok kötü oluyor. Aslında görev büyük ihtimalle tamamladım diye düşünüyorum ama altta yazı çıkması lazımdı. Çıkmadı yazı. Hadi artık sen de. Şöyle koyalım. Aşağıya doğru kaçalım. Burada var mı başka mumya? Yok. Tamam. Biz 4 kat daha aşağı düştük. Acaba yanlış mı hatırlıyorum? Ama 4 tane orada ilk başta bayağı bir fazladan mumya öldürmüştük. Neyse, burada bir şey yokmuş. Ha, iridium var. Güzel. Bu iridiumu alırım ben. Bakayım şöyle. İyi, burada da varmış. Tamam. Bomba verdikleri iyi oluyor şu şeylerin. Adlarını, adını da bilmiyorum uçan canavarın ama onların bomba vermesi çok harika yani. Bakalım burada ne var aşağıda? Elmas var. 2 tane geliyor. Bir bomba daha verdi. Sen zaten bir şey yapamıyorsun bana. Şu elması alayım. Kafana da bir tane. Heh. Kafasına.
Tamam. Şimdi denk getirdik. Şuraya bir şey yapalım. Şu kuvarsları alalım. Kuvarslar bildiğiniz gibi şey de lazım bize. Gel bakalım gel. Aslında enerjimi tekrar bir fullleyeyim çünkü ne olur ne olmaz. İskelet görevleri için arkadaşlar şu anda madenin 71. katındayım. Bakalım burada varmış aşağıda bir tane. Bize 2-3 tane mi kaç tane lazımdı tam bilmiyorum ama dur. Bak bize şey fırlatacaktı. Şunu da alayım bir. Ha, canavar avı görevi tamamlandı. Ödülü almak için Gil'in yanına git diyor. Bakalım Gil ne verecek bize arkadaşlar. İskelet görevini tamamlamıştık arkadaşlar. Şimdi bakalım Gil'in hediyesi neymiş? Bu ne? Köpek gibi şey. Ne bu? İskelet mi? Ha, maskeymiş bu arkadaşlar. Bu maskeymiş. Onu şöyle mi takıyoruz? Şu <laughs> bayağı da güzel oldu ama maske. Dur bakalım şöyle. Tamam. Bundan sonra bununla gezeceğim. Şimdi arkadaşlar madene gidip diğer görevi de tamamlayacağım. Mumya görevini. Bakalım onda bize ne verecek. Günaydın tatlım benim ha. Sakın korkma. Yüzüme maske taktım. Oo, bunun da hali perişan. Temizlik yapmaktan zevk alabileceğim için çok memnunum. Ev çok kirleniyor. Baksana maskem nasıl? Güzel mi? Şimdi kirli olan her şeyi bırak. Gitmeden önce bir öpebilir miyim? Yüzümde maske var. Hadi öp bakalım. Hadi. Tamam. Güzel. Gel bakalım buraya. Bir daha. Babası maske takmış. Tamam. Arkadaşlar mumyaları öldürmek için madene gitmeye devam ediyoruz bu arada. Arkadaşlar mumya avına devam ediyoruz. Burada bir tane varmış.
Bunları yere düşürdükten sonra bombayla patlatıyoruz arkadaşlar. Yoksa bunlar ölmüyor. Canavar görevi de tamamladık arkadaşlar şu anda. Artık şeye gidip Gil'in oraya gidip bakalım bunun ödülü neymiş. Hep beraber görelim arkadaşlar. Gerçi bugün gidemem artık. Saat 10'da kapatıyor çünkü Gil. Yarın sabahleyin gideceğim. Bakalım dediğim gibi ne verecek bize. Arkadaşlar bu bölgeyi slime'lar bastı. Her tarafta slime var. Şöyle. Artık şunu da bir patlatayım. Oo. Bayağı zevkli oluyor ama. Bu arada madenden gidecektim ama böyle bir yere denk gelince sizin de görmenizi istedim. O yüzden tekrar arkadaşlar kaldığım yerden devam ettim. Bir alt kata inince burası geldi. Ama bayağı güzel oldu yani. Her tarafta slime vardı. Bu arada enerjim de çok az. Heh. Ölmediler mi? Oo. Arkadaşlar bazılarının gözleri de kırmızı. Bak dikkat ediyor musunuz? Hepsinin değil ama bazılarının gözleri kırmızı. Kafasına vur. Heh, tamam. Daha kaldı mı? Ha, şuraya bir tane saklanmış. Aa, bu arada uyuyakaldık. Arkadaşlar mumya görevini de tamamladık. Bakalım Gil bize ne verecek? Şapka verdi. Gizemli şapkaymış. Büyücülerin taktığı kovboy şapkası da denebilirmiş buna. Evet, ben bunu büyücüde görmüştüm. Şu anda arkadaşlar ne görevimiz kaldı burada? Burada boşluk ruhları görevi kaldı. Bir de arkadaşlar dost tayfaları görevi kaldı. Bir de 3 tane kalmış arkadaşlar. Bir B Rex görevi kaldı. O da çok az kalmış zaten. 8 tane yapınca, öldürünce bu ne olduğunu daha bilmiyorum ama bunu da öğrenirim arkadaşlar. Buna da ona göre bir video çekerim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni bir Stardew Valley bölümünde daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.